Ver oğlum müziği.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi V N, yani sallanma efekti, ondan sonra ağır çekim olsun, her şeyi kapsıyor arkadaşlar bu V N dediğim program. Bu video editör programı arkadaşlar. Hiç korkmanıza gerek yok. Çok güzel ve çok kullanışlı bir program. Bu programda e, Power Director ve KineMaster'ın bir tık birleşiği arkadaşlar. Kullanışı güzel ve eğlenceli bir program. Fazla videoyu uzatmadan hemen konumuza geçelim. Evet dostlar, Play Store uygulamasını açıyoruz. Açtıktan sonra e, arama bölümüne V N yazıyoruz arkadaşlar. Kısacası V N yazsanız çabuk çıkıyor. Zaten ismi o arkadaşlar. V N olarak geçiyor. Arkadaşlar indirdikten sonra programı açıyoruz. Ben bu programda baktım arkadaşlar. Ücretli hiçbir efekt yok. E, ücretlilik kaydetme hiçbir şey istemiyor. E, ondan sonra baştan ilk açtığınız zaman bir reklam verir, otomatik yapıyor, onu sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar önünüze böyle bir sayfa geldi ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Oku çektiğim yere dikkat edin. En altta artı butonu var siyah bir şekilde, ona basıyoruz ve New Project, az önce bastığım butona, ona basıyoruz. Ve hangi videoyu yapacaksanız da o videoyu seçiyorsunuz ve e, burada videoyu tanımlıyor arkadaşlar. Sadece bir otuz saniye ya da bir dakika aralıklarla bekliyorsunuz arkadaşlar. Fazla bir bekleme kaybetmiyorsunuz. Dediğim gibi program ağır çekim olsun, shake olsun çok güzel arkadaşlar. Yani uygulama gerçekten slow motion, bunlar güzel tasarlanmış. KineMaster'ın ve Power Director'ın parçalarından azıcık alınmış arkadaşlar ama güzel bir program. Hafif Power, e, KineMaster ve Power Director'a benziyor arkadaşlar ama güzel bir uygulama, onu söyleyeyim. Eğer bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geldi görmüş olduğunuz gibi. Mesela şimdi ben bu kısmı mesela biraz izleyeyim. Bakayım nerede vuracağım adam mesela. Yani burada mesela tam burada vuruyor. Bakın şimdi tam şurada arkadaşlar split yazıyor. Kesme butonu. Ona basıyorsunuz ve videoyu otomatik olarak bölüyor zaten. Ben burada tam bu kısma mesela ya slow motion ya da bir e, vurma efekti ekleyeceğim. Speed'e basarak burada bunun regular'dan hızını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten slow motion olarak hafif bir ağır çekimde ayarlayabilirim. Yani video full ağır çekim ayarlanıyor. Dur bir tam tam şu kısma az bir saniye. Tam şuraya. Şuraya efekt ekleyebilirim. Ayarladık bir şekilde, artık anlamadım. Tam şurada ağır çekimle geliyor mesela. Bakın. Ben bunun bir kısmı hızlı, bir kısmı da yavaş olabilmesi için öncelikle videoyu eski haline alayım bir saniye. Aldıktan sonra videoyu eski haline aldıktan sonra burada bölme işareti vardı ya. Ağır çekimi koyacağımız yere öncelikle bölüyoruz. Böldükten sonra bir sekme daha açılıyor. O sekmeye nasıl da ağır çekimi koyacağız? Ben yanlış gösterdim, kusura bakmayın. Regular kısmına basıyoruz ve alacağınız ağır çekime ya da hıza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, bir de iki.
Bir de iki biraz daha iyi. Tamam. Mesela buna da çok hafif çok hafif bir tık hız katabilirim. Tamam. Ondan sonra şimdi bakalım bir de açılış. Mesela şu solda artı butonu var ya, şu, şu buton arkadaşlar. Ona bir açılış. Mesela burada açılışı biraz daha geç girsin istiyorum. Oradan ayarlayabilirsiniz. Ağır çekim modunu aldık. Tam şu noktada. Tam şurada vuruyor. Buraya efekti nasıl ekleyeceğiz peki? Burada bir saniye. F X var arkadaşlar. F X'e basıyorsunuz. Ondan sonra buradan neyi koymak istiyorsanız, flash olur, zoom in olur. Hangisini koymak istiyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben videoyu montajladıktan sonra zaten sona koyarım arkadaşlar. Şimdi bir izleyelim. Arkadaşlar güzel bir hız geldi ve görmüş olduğunuz gibi aldık. Ee, ben buna müzik koymadım. Müziği de koyar. E, müziğe göre de tasarlarız. Buradan bir vuruş daha geliyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı bölelim. Bir saniye. Böldüm. Böldükten sonra e, yine nereye ağır çekim ekleyeceğim? Örnek vereyim. Tam şu son kısımlara doğru ağır, ağır, ağır çekim eklemek istiyorum. Gösterdiğim gibi ağır çekim modu tarafını alıyorsunuz. Tam şurada ağır çekim girdi. Ağır çekim niye olmadı anlamadım. Bir tık daha gir. Tamam. Şimdi bir bakalım. Ağır çekim geldi. E, tam şuraya bir efekt daha ekleyeceğiz arkadaşlar. F X'e basıyoruz. E, bu sefer mesela zoom out yok. Bu iyi olmadı. Shake. Bu, bu iyi oldu. Bu biraz daha iyi oldu arkadaşlar. Bunu da nerelerde çıkmasını istiyorsanız bu butonu götürüp getirebilirsiniz. Şimdi bir bakalım. İlerliyor, ilerliyor. Yok, efekt bir tık. Bir tık mı geriden geliyor? Bir tık geriden geliyor. Efekti bir tık ileri alacağız arkadaşlar. Bir tık, bir tık, bir tık. Şimdi bakalım. Olmasa biraz daha ileri alırız. Bir tık daha ileri alabiliriz. Burada değil, bir saniye. Tam şu noktada olmuş olabilir. Ya da biraz daha geç olmuş olabilir. Geç mi oldu? Hayır, yine erken. Niye erken geliyor? Tamam. Tam şu çizgiye koyalım. Tam şu çizgiye koyalım. Tamam, bakalım şimdi. Tam geldi. Tam tam geldi arkadaşlar. Efekt tam geldi. Bir saniye farkla. Tamam. Evet. Ondan sonra e, bu istediğiniz şekil bunu kur ayarlayabilirsiniz ayarların hepsini. Burada bir S daha geliyor. Şimdi bunu da ayarlayalım. Tam şuradan keselim. Şu kesme noktasına bir efekt ekleyelim. Ee, ne olsun ne olsun. Yok. Sanki zoom in biraz daha iyi gibi. Bir bak, yok, bu çok yerden geldi. Tamam, bir saniye bakalım. Oo, baya baya geç geliyor. Tam şu nokta. Tamam. Şimdi bakalım. Bir saniye. Çok geç geliyor. Buradan da zaten zoom'un e, kaç saniye aralıklarla olmasını istiyorsanız oradan ayarlayabilirsiniz. Tamam. Vallahi arkadaşlar bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok güzel oturdu. Ee, ağır çekim şimdi eklemek istemiyorum. Video e, sonunda ben onların hepsini ekleyip videonun son kısmına koyarım arkadaşlar. Ee, şimdi biraz video uzamasını istemiyorum. Sonra bunu vurduk. İleri alalım. Burada bir S daha geliyor.
Şuradan bölelim. Tam şurada. Bir saniye, tam tam şu çizgide. Tam şu çizgiye bir S geliyor, oraya bir efekt ekleyelim. Ee, nasıl bir şey olabilir? Kafanıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hanginiz, hangisi hoşunuza gidiyorsa mesela biraz daha geriye alabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar diyelim bunları yaptık. Tamam. Ve sonunda bir filigran var. Bunu silebilirsiniz. Bir şey istemiyor. Bitirdik, yaptık. Ve şimdi kaydetme sırasına geldi. Bunu nasıl kaydedeceğim? Şimdi arkadaşlar burada export var. Export'a basıyorsunuz. Bastıktan sonra şu en altta yüklenme işareti var. Preparing. O doluyor arkadaşlar. Bu en üstte title'ı e, bir saniye. Ben, ben de şimdi yüklemiyor arkadaşlar. Ben de hem e, kaydetme programı bir de iki program çalıştığı için kaydetmiyor videoyu. Şurada title'a isim yazıyorsunuz. Ondan sonra otomatik olarak preparing en altta yani videoyu kaydediyor arkadaşlar. yüzde yüz olana kadar. Ben videoyu son kısma koyarım montajladıktan sonra. Ee, umarım videom işinize yaramıştır. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet.